Bir tane değil, pek çok tanrı var. Her biri ayrı bir alana hükmeder. Kadim medeniyetlerin tahmin ettikleri gibi tanrılar savaş, aşk ve bilgelik kategorileri üzerinde hakimiyet kurmazlar. Hayır, ayrımlar çok daha inceliklidir. Bir tanrı kromdan yapılma nesneler üzerinde denetim sahibidir. Bir diğeri bayraklar, bir başkası bakteriler, telefonlar tanrısı, sakızlar tanrısı, kaşıklar tanrısı. Bunlar tanrısal bürokrasinin sonsuz derecede geniş ekibi içindeki oyuncularıdır. Tartışmalı hakimiyet alanları daima mevcuttur. Dünyanın gelişigüzel gidişatını belirleyen şey de bu başlıca yönetimler arası etkileşimlerdir. İlginç olan her şey hakimiyet bölgeleri arasında gerçekleşir. Dolayısıyla ilahi amaçları ne olduğunu bilmek sizi memnun edebilir belki ama tanrılardan hiçbirinin aralarında anlaşamadıklarını bilmek moralinizi bozabilir. Öyle çok sayıda tanrı vardır ki bir hıçkırık kadar kısa süreler dışında herhangi bir sonucun tadını çıkarmaları mümkün değildir. Tıpkı Yunanlıların sandığı gibi tanrılar arasında acımasız bir rekabet vardır. Ortaya konan şey küçük olduğundan kıskançlık dolu çekişmelerin sonu gelmez. Tanrılar büyük ve kudretli değildirler ve kendileri de bunu bilir. Dolayısıyla gelişi güzel yeteneklerini ve oyundaki ellerinin zayıflığını göz önüne alarak öne çıkabilmek ve seslerini duyurabilmek için ellerinden geleni yaparlar. Kendilerini yabancılarla temas denizinin ortasına düşmüş, haset dolu bir rekabet ağının içinde ilerlemeye çalışır halde bulurlar. Pek çoğu anlamlı bir düzeyde işbirliği kurabildikleri takdirde olağanüstü bir şeylerin olabileceğini düşünür ama yine de hedeflerinin kişiselliğe dayalı tabiatı yüzünden kendi yollarına taş koyarlar. Son zamanlarda ortaya atılan görüşe göre tanrıların bizi yok etmemelerinin ardındaki tek neden aralarında koordinasyon sağlama konusundaki bu kifayetsizlikleridir. Ancak işin aslı şu ki onlar bize fazlasıyla düşkünler ve korunabilmemiz için olabildiğince çaba sarf ediyorlar. Kendi mücadelelerinden bunaldıkları zamanlarda oturup sıkışan bir trafiği seyrediyorlar. Şoförlük yapan her insanın yanı başındaki kişilerden cam ve çelikle izole edilmiş halde kentteki kendine ait o özel mekana doğru gidişini izliyorlar. Kimileri koca kalabalığın içinden tek bir dostuyla iletişim kurabilmek için cep telefonuna sarılıyor. Direksiyonun ötesine doğru bakan her insan da içinde sevincin ve kederin yoğunluğunu hissediyor. Dünyada onun sevinci ve kederi gibisi yokmuşçasına. Yaratılan tüm varlıklar içinde tanrılar bize iltimas geçiyorlar. Çünkü, çünkü dertlerini anlayabilecek bizden başka kimsecikler yok.